Okumu alıyorum. Okumu takıyorum. Bakıyorum rüzgara, nereden esiyor? Nereden esiyor? Gözümü düzeltiyorum. Sağ elimi ayarlıyorum. Sol bileğimi bakarak çekiyorum. Oturtuyorum. Kendi içimden tekniğimi söylüyorum. Atış yapıyorum.
Oh, he's done it! A lovely shot.
Ben Metegazoz. Okçuluğa 3 yaşında başladım. Bu spor babamdan dolayı bende var. Beraber antrenman yapıyorduk.
Baba oğul ilk defa 70 metre atıyoruz.
Okçuluk oyun olarak başladı. Yani kulübün içinde, babasının yanında, babası ok atarken onun yanında dolaşıyordu.
Oturma odasının kapısını kapatıp kısa mesafe atıyordu evin içinde. Ben de aradan yorganın altından çıkıp salona gidiyordum. 3 yaşında bir çocuğa göre bir yay o zamanlar piyasada yoktu. Babam da kendisi yapmıştı.
Hala o yayla ders veriyorum. 6-7 yaşında geliyor çocuklar. Bak diyorum size çok güzel, çok değerli bir yayla ok attıracağım. Mete'nin diyorum 3 yaşında kullandığı yayı vereceğim diyorum. Ya o çocuğun gözündeki enerjiyi, gülmeyi, yani o heyecanı bir görseniz.
Biz 2013 yılında bir yeni proje başlatmıştık. Olimpiyatın Gençleri adı altında. 13-14 yaş grubundan birçok gencimizi kampa aldık. Mete tabii çok küçüktü o zaman. O seçmeden sonra Mete her geçen gün ilerledi. Kendisine verilmek istenen şeylerin tamamını aldı.
Milli takıma ilk girdiğim zamandı. Son oku ben atıyordum. Ve o anda sanki spotlar benim üzerimde. Böyle her şeye başladı ve ben tam ortaya atmıştım. Arkadan bizim bütün Türk kafesi olarak herkes böyle "Vaa" diye bağırmışlardı.
Kendisinden çok büyük, yani yaş olarak da deneyim olarak da hepsini geçmesi ve ona inanması, yapabileceğini orada gördük.
O hissi yaşadıktan sonra dedim ki ben bu sporu yapmalıyım, yani buna devam etmeliyim. Okçuluğun en güzel tarafı, benim en sevdiğim kısım, ünvanınızın, yaşınızın, kilonuzun, boyunuzun hiçbir önemi yoktur. Çok dürüst ve çok eşit bir spor.
11 yaş, 12 yaş grubundaydım o zamanlar. Rakibin oku tam ortadan sekti düştü.
Karavana yani sonuçta hangisi? Hani 9 mu 10 mu 8 mi 5 mi bilmiyorsunuz.
Hakem de 0 yazdı. Ben de kağıda baktım. Dedim ki çocuğun oku ortadan sekti. Ben gördüm.
Hangi delik demiş? Bak bu delik demiş, ben gördüm demiş. Ama demiş Mete demiş, ben bunu yazarsam sen finale çıkamayacaksın, eleneceksin demiş.
Onunla değiştirdiler. O bir üst sıraya çıktı. Ben topladım ve <laughs> kasaya gittim. <laughs>
Hemen hakemler birleşip orada bir A4 kağıdına bir işte kupa resmi yapmışlar. İşte fair play ödülü.
İnsan kafası bir şeyi yapamayacağını düşündüğü anda bahane üretmeye çalışıyor. Ben acaba kazanabilir miyim? Acaba ya tuş olursam, ya yanlış teknik yaparsam? Düşünürsen yaparsın da kaybedersin de.
2015 Danimarka'daki Dünya Şampiyonası, 2016 Rio Olimpiyatları için kota yarışmasıydı. Çünkü çok gençti, daha çok ufaktı.
Çok kötü bir dünya şampiyonası geçirdim ben. Bütün o çalışma, hazırlık, her şey boşa gitmişti. Olmayacak herhalde benden diye düşündüm.
O yarışma öncesinde hayatının en iyi puanlarını atıyordu Antalya'da antrenmanda.
Çalışıyor, hocaları, milli takım, biz hep arkasındayız. Alamayınca, sanki gidemeyince bize karşı kendini çok kötü hissetmişti.
Bizim aile çünkü şey vardır. Yani sevmediği iş yapılmaz bizde mesela. Annem dedi ki direkt istemiyorsan atma dedi. Bırak dedi. Önemli değil dedi.
Hep başarının arkasında durulmaz. Hep başarısızlık da olacak sonuçta. Destek olmak gerekiyor. Çocuk da bunu hissetmesi gerekiyor.
Ama dedi biz babanla senin gerçekten ileride çok iyi bir okçu olabileceğini düşünüyoruz.
Biz seni başarılı olduğun sürece değil, biz hepsini seviyoruz. Hep seni seviyoruz. Sen hep oğlumuzsun.
Ona şunu söyledim, yani eğer Rio Olimpiyatlarına gitmeyi başaramazsak önümüzdeki iki yarışmayı da herhangi bir tanesini kazanıp birlikte, o zaman beraberce gider evden televizyondan izleriz. Biz de bundan sonra hayatımıza başka bir şekilde devam ederiz ama şu anda vazgeçme vakti değil.
Dedim ki bir yıl daha çalışayım. Her şeyimi vereyim.
Yepyeni bir Mete, çok hırslı, çok daha ayakları yere basan, çok daha olgun, gerçek bir sporcu gibi davranan, yaşamaya çalışan bir Mete vardı karşımda.
Sonra 2016 salonda Dünya Şampiyonası'nda Türkiye rekoru kırdım. Kota yarışmasında da birinci oldum. Olimpiyatlara Avrupa'nın birincisi olarak gittim.
O zaman demiştim zaten, yani bir gün bu ülke olimpiyat madalyası alacaksa bu madalyayı Mete alacak diye söylemiştim orada zaten.
2018 yılı bütün dünyanın beni tanıdığı bir yıl oldu. Dünya Kupası kazandım. Avrupa Şampiyonası'nda 3 tane altın madalya aldım. Yılın sporcusu, artı yılın en iyi kış yapan sporcusu ödülünü aldım. Dünya sıralaması ilk 5'e yükseldim. 2019 yılı onunla devam etti aynı şekilde. Gene Berlin'de Dünya Kupası'nda birinci oldum.
Aferin.
9-10 yaşında falanım. Babam işte 2008 Olimpiyatlara Gidemeyeceği belli olmuştu.
Bir ailem ve bir iş düzenim olduğu için hep kafamda o sorularla ben o seçmede kazanamadım.
Ben de baba demiş ki baba boş ver, üzülme. Olimpiyatlara gideceksin demiştim. Nasıl demişti? Dedim ben olimpiyatlara gideceğim ya, benim de arkamda aynı yazıyor demiştim. Ben de mega olacak demiştim. Sen de benimle birlikte olimpiyatlara gelmiş olacaksın demiştim.
Ya inanmak gerekiyor. Başlangıçta bir şeye inanmak gerekiyor. İnanmadan zaten bir şey olmaz.
İnandıysa bunu en başta, bizim için önemli olan o. İnanması gerekiyor sporcunun.
Japonya'da Tokyo'dayız. Güzel anılarımızı biriktireceğimiz bir gün olacak ve bu anıları biriktireceğimiz yere doğru hareket ediyoruz ve çok az kaldı.
Elimizde bize kazandıran bir plan vardı. Ne olacağını bildiğimiz, sonunu bildiğimiz, sonunun nereye çıktığını bildiğimiz bir yol vardı.
Mete Gazoz, Türk sporunun altın adamlarından biri olmaya çok yakın. Haydi Mete. 10 at ve bitir bu işi. 10 atıyor. Altın madalyayı kazanıyor Mete. Harikasın Mete, harika. Altın madalya bizim.
Yani şimdiye kadar 10 gideceğine emin olduğum tek okum olimpiyatlardaki son okum 10 gideceğiydi. Çünkü ben o oku milyar defa attım kafamda.
O ok bizim içindi, Türk okçuluğu içindi, Türk halkı içindi.
Bu benim tek başıma başarabileceğim bir iş değil. Kimsenin değil. 3 neslin büyüttüğü bir kar topu en sonunda olimpiyat şampiyonu olarak geri aldık.
Yani değerlerine çok bağlıdır. Çok çok büyük başarılar olsun. Yine aynı Mete'dir o.
İlk bana bunu Sermet abi masa tenisi oynarken gösterdi. Sonra uzak kaldık bir süre.
Maçı kazandıktan sonra ve kürsüde bu hareketi yapınca ben tabii çok şaşırdım. Unutmamış açıkçası hani onu. Mete ve önceki tüm sporculara saygı hareketi, yani Türkiye'nin zafer hareketi gibi oldu.